Korkunç TikTok videoları. Sakın gece izlemeyin ha. Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle korkunç TikTok videolarına bakacağız. Ben normalde bu tarz TikTok videolarından korkmuyorum. Yani benim ne kadar korkusuz bir insan olduğumu herkes bilir. Hiç lafı uzatmadan hızlıca videoya geçeceğiz. Ama eğer siz bu tarzda içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum ve serice videoya geçiyoruz.
With the inverted filter.
Ablanın dediğine göre bir filtre ile bir şeyler geliyormuş.
I'm gonna show y'all because my legs look backwards as heck. All right, so this is with inverted off.
Bak şu an telefonun bir filtresini kapattı herhalde.
Well, this is inverted on. This is same direction. Oh my gosh. Oh my gosh.
Evet abla.
Oh.
Oh my gosh.
Oh my gosh. My staircase.
Ee, bir şey geliyor galiba.
Oh.
Ee, kamera da bozuldu.
The staircase is leading me to the, oh, I don't even want to record this.
Bak bak bir, bir suratlar muratlar bir bir şey görüyorum. Oh my gosh. <laughs> Bu neyin filtresiydi bu?
But I can't actually.
Kız kardeşiyle kırmızı kapı yeşil kapı bir şey oynamışlar. Herhalde bu ruh çağırmayla alakalı bir şeyler. Ha, ne oldu kız kardeşine? Gözleri kilitlendi, titriyor. Sen de videoyu çekiyorsun öyle mi? Gerçekten hayırlı ablasın ya.
Starting to get real sick of our house being haunted. I'm over it.
Bunların evinde sıkıntılı bir şeyler var.
Yep, me too. Because every day stuff keeps happening like this. And like this.
Bak. Durduk yere bir mum yandı, televizyon gitti falan.
And it's getting real frustrating. We have a priest scheduled to come next Tuesday, but just last night when I was filming a TikTok, this happened.
Fişi takılı değil, yanıyor. Abi ee, sat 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 sat. Kaç para veriyorlarsa sat gitsin. Tövbe estağfurullah abla, sen neden böyle bir TikTok çektin ya? İh, gece şunu gördüğünüzü düşünsenize çişe giderken. Bebeğin beşiğinin yakınına bir kamera koymuşlar. Gece hani bir şey olursa bebeği görürüz falan diye. Galiba bir şey atlayacak gibi ya. Bir şey atlamaz değil mi? Atlamasın bir şey. O ne ya? Yukarıda bir şey hareket etti. Ana. Gözlü mözlü bir şey geldi, bak bak bak. Aha ben de inandım. Ben de korktum. Beni mi korkutacaksın? Ama şöyle kamera görüntüleri biraz korkunç ya. Bak birileri seslendi falan. Bir şey atlayacak lan. Yatağın altından da bir şey çıktı ama. Ay bu benim çocukluktan beri en büyük fobilerimden bir tanesi ya. Yatağın altından bir şey ayağımı kapacak diye hep korkarım. Ne oldu?
You need to look at this video. I'm gonna slow it down.
Tamam abla bize bir video gösterecekmiş.
I'm gonna send the original and I'm gonna slow it down in Snapchat and send it.
Videoyu yavaşlatacakmış ki olan şeyi biz rahatlıkla görebilelim diye.
And then circle what the fuck was behind me while practicing my TikTok transition.
Evet göster bakayım. Aa ablanın TikTok çekerken arkasından bir şey geçmiş.
It's like a fucking person walking by.
Bak çekiyor videoyu. Aa bir şey geçti harbi. Düşünsenize bir video çekiyorsunuz, böyle dikkatlice baktığınızda arkadan bir şey geçiyor. <laughs> Saat üçte uyandım. Birisinin nefes aldığını hissedebiliyorum arkamda diyor. <laughs> Ben gerildim burada ya. Abinin gözünden yaş falan aktı. Düşünsene uyanıyorsun böyle. Birisi arkanda diye nefes veriyor falan. Allah'ım. <laughs> Korkmam ki ben. <laughs> Ben en iyisi bir battaniyemi alıp geleyim. Oh evet, battaniyenin altında kimse bana zarar veremez. Bunu da herkes bilir. Grafik content. Hmm, sıkıntılı görseller var. Ablanın içine. Bir şey mi kaçtı ablanın içine? Abla bayağı titriyor mitriyor. Bak yürek yemiş. Karanlık ormana doğru akşam saatinde gidiyor. Allah'tan battaniyemin altındayım. <laughs> Siz de korktuysanız hemen battaniyenin altına girin. Ay, ablayı kucakladılar, götürüyorlar. Bence ablanın içine bir şeyler girdi. Onu ormana çekiyorlar. Ya ben şimdi korkmuyorum da gece olunca tuvalete giderken valla üç kulağla bir elham okuya okuya gidiyorum ya. O yüzden hiç şekil yapamayacağım. Elektrikler gitmiş. Abi en uyuz olduğum şey elektriklerin gitmesi ya. Aha bir şey hareket etti lan orada. Oğlum Allah da senin ne yapsın bildiği gibi yapsın. Bıraktım şu an battaniyenin altından altından bıraktım ya. Zaten böyle tırsmışım bir de köpek atlayınca.
Taking the trash out and kept pointing at the mirror and waving, and I didn't know what.
Bu ne? Tamam çocukta bir şey yok şu an.
So I broke the camera out, and I can't believe I caught this.
Aa bak aynanın sağ altında bak bak bak. Bir tane çocuk suratı belirdi. Videoshop'tur değil mi? Videoshop ya. Bundan sonra aynaya bakmam ben. Videoshop. Abiler bir şey keşfetmiş.
And we found this hole with a gate.
Aa o mağaranın içinde bir kapı falan filan.
Dude, what the? Dude, it is so slippery.
Demek ki bir insanlar var buralarda.
What is Oh my god, dude.
Bu ne ya?
What?
Haydi abi ortam yalnız. Bu ne ya? Ta ayin ortamı gibi ya.
Should we go down there?
O ortaya geçip adak adayacaksın.
Oh, dude, don't go down there. You don't you don't know what's down there.
Arkadan bir şeyin sesi geliyor ama anlamadım. Gitme oğlum gitme lan.
Yo. Dude, what?
Ne var orada? Bir şey mi var?
Yo, come back, come back, come back, come back, come back. Quick, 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 quick.
Gel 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 boş ver boş ver. Başka zaman geliriz. Polis çağır. Çıkmaz sokağa gelmişler. Biri de bunları takip etmiş. Elinde de bir şeyler varmış. Deli midir nedir? Elinde bir şey var ama anlamadım. Düşünsenize çıkmaz sokaktasınız. Böyle adam geldi arabanın önünde dönüyor. Böyle yürüyor yürüyor bir şeyler yapıyor. Ne yaparım? Hemen vitesi bire takarım. Çarparım. <laughs> Ondan sonra da kaçarım oradan. Hemen eve gider yorganın altına girerim. Yorganın altında bana kimse bir şey yapamaz. Yine birileri TikTok çekerken arkadan bir şeyin geçtiğini fark etmiş. Demek ki neymiş? TikTok çekmeyin. TikTok çekmemelisiniz. Hani? Ben bir şey göremedim. Tamam şimdi geriye saracak.
Hani lan? Bak bak bak, sağda bir şey kafasını çıkardı, geri geldi. Bence orada bir şeyler vardı. Sen duş alırken rahatsız ettin onları. <laughs> O da görünmek istedi. Ne var bunda? Ne oluyor be? Ay, görüntünün pisliğine bak. Kapının arasından saçlarıyla açtı kapıyı. Tamam, video hani böyle öylesine çekilmiş, korkutmak için çekilmiş de öyle bir durumun yaşandığını düşünsenize. Kapının arasından böyle saçlar gelip kapının kolunu tutup açıyor. Anneannesinin fotoğrafını bir programla daha böyle temiz yapmaya çalışıyormuş. Daha net yapmaya çalışıyormuş. Bir şey keşfetmiş. Ne keşfettin? Anneannesinin saçında gizli bir surat. Bu beni çok korkutmadı da. Evet, bir surat var. Yok diyemem, bir surat var.
Joey, it's not funny.
Abla sen bu binada belanı mı arıyorsun ya?
You know I hurt my ankle. Oh, my God, and it's getting dark.
Şuna bak.
<sighs> Where are you, Joey?
Binaya bak.
Joey, are you in the basement?
Joey kim? Bu senin köpeğin. Işık da titriyor orada. Aa, geçen sene ölmüş köpek. E nasıl oluyor orada görünüyor? Yalan ya. Vallahi bizi korkutmayı bayılıyorsunuz ha. Ziyaretçi. Nerede ziyaretçi? Şurada bir ayak var ama. Camdan içeri mi girmeye çalışıyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Demek ki neymiş? Odanıza kamera taktırmamalısınız. Yani gece bir şey olursa da boş verin. Zaten uyuyorsunuz yani. Görmeye ne gerek var? Neden bakıyorsun teyze? Teyze içine ne girdi teyze? Düşünsenize böyle teyze size bakıyor ya. Deli midir nedir, manyak. Ben de ne güzel kimse yok diye saldım kendimi. Sen denizin dibine. Abi şu denizin dibi çok korkunç bir şey. Dalma dalma ne olur dalma. Yok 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 yok. Açıklanamayan denizde çekilen videolar gibi bir şey. Ne oluyor ya? Su altına bir şeyler dokunuyor falan. Ben şu an biraz tırsık durumda olduğum için anlayamadım ne olduğunu. Evet. Abla kapı açıldı. <laughs> Abla da şu an bıraktı altına. <laughs> Ee, orada birisi var mı acaba? Kapı kendi kendine açılması evet gerçekten sıkıntılı bir durum. Tamam, bunu da izleyeyim, kapatacağım. bin dokuz yüz on beşteki bir hastane. bin dokuz yüz on beşte yapılmış hastane. Ne oluyor? Hastanenin camında bir şeyler mi var? Siz de çıkın oradan, belanızı aramayın ya. Allah Allah. Tamam hadi ben videoyu kapatıyorum <laughs> gençler. Videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolara göz atabilirsiniz. Ne olacak orada? Bir birisi var camda. Bay bay.